Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün de Clash of Clans oynuyoruz. Evet arkadaşlar, bugün gördüğünüz gibi ordumda full domuz var. Bugün domuzlarla birlikte sarılar yapacağız. Ayrıca normal köyümden sonra gelişen, geçtiğimiz serimize de devam edeceğiz bir an arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şurada bir tane yaban domuzu binincisi etkinliği var. E, ve bitmesine on beş saat falan kalmış. Ben bunu yapmadım. E, bunun için ayrıca video çekecektim ama onun yerine hem bu hem bu etkinliğe katılmayı hem de e, çok fazla beklediğini, çok fazla yorum görüyorum bununla alakalı. Ama yapabileceğim şey yok arkadaşlar. İnşaat süreleri belli, uzun sürüyor. Bunu beklediğim için de e, geç kalabiliyor bu seri. Elimden geldiğince getirmeye çalışıyorum. Zaten e, bu seriye bir yandan da dedim, devam edelim. Hem de e, etkinliğe de katılmış olalım. Bakalım nasıl sonuçlar alacağız. Hem bu seri için hem de bu etkinlik için güzel de bir beğeni bekliyorum arkadaşlar. Sizden e, videoyu beğenirseniz gerçekten çok çok güzel olur. E, şimdi bakalım bu etkinliğin sonucunda ne olacak? Belli ödüller veriyor. Yapanlarınız vardır, yapmayanlar için de bilgi olsun. E, enteresan bir etkinlik. Ödül olarak ilk başta üç tane ilerlememiz varmış bu arada. Yaban domuzu birincisi kullanılmalı diyor, on tane. Ödüllerde üç yüz tane e, po puan yani X P ve otuz tane de taş. Bence güzel bir e, ödül bu. Hemen dilerseniz başlayalım. Şu hızlandırmayı da yapayım ben. Daha doğrusu hızlanmaları. Bugün ayrıca birkaç tane yükseltme yapacağız. Büyük yükseltmeler. E, öncelikle büyük fabrikamı yükselteceğim arkadaşlar. Bölümün sonuna doğru. Şimdi şu üç tane, iki tane şey basayım. iki tane de dondurma basacağım arkadaşlar. Ve birlik olarak da full domuz. Gördüğünüz gibi maliyette yedi kare iksir, gerçekten komik bir rakam. Dalkok'tan bile düşük. Etkinlikten dolayı bu şekilde yapmışlar. Ayrıca bir olarak da iki şifeki dondurma aldım ki kömürden onlara saldırırsak ona karşı hazır, karşı hazırlıklı olalım. Çok zorlamak istemiyorum kendimi. Hem de şey olarak çok fazla ne kolay köye saldırmak istiyorum ne çok zor bir köye saldırmak istiyorum açıkçası. En azından alabilelim diye yani. Full domuz, klan kalemde de domuz var bu arada. Ee, bakalım bir köy bulabilecek miyiz hızlı bir şekilde. Şu köye saldıralım mı? Köy binası on ama yeni geçmiş o da. Çifte bomba yeri var aslında ama olduğunu sanmıyorum. Orada muhtemelen Tesla'lar var. Deneyelim abi. Çok sıkıntı değil. Öncelikle ben bir kral kraliçemle temizlik yapmak istiyorum arkadaşlar. Şurada rakibin kraliçesini almak istiyorum. Çünkü o bize ilerleyen dakikalarda domuzlarıma sıkıntı yaşatır. Ardından hemen kral yeteneğini basabiliriz. Şöyle zaten önemli olan kraliçeyi almaktı. Ve yukarıdan da bir yandan tank olmuşken hazır domuzlarımı yolluyorum arkadaşlar. Keşke dondurma yerine başka bir şeyle kraliçemin yeteneğini bastım bu arada. Şurada bir tane şifa yolladım. Oo, devler çıktı klan kalesinden, bu biraz problem. Şurada o zaman dondurma atalım. Bari boşa gitmesin.
Şurada bir tane daha şifa kullanacağım. D bomba patladı tam doğanda. Güzel oldu kullanmamız. O yukarıda da iki tane patladı bu arada. Tam olarak ilerlemeyi ben anlayamadım şu an. O bir tane daha patladı. Bayağı dev bomba patladı arkadaşlar. Klan Kayam, Klan Kayam'da da vardı. Şunları da yollayalım hemen arka taraftan. Pek bir şey alamadık gibi. Yani yüzde yüzünü temizleyebilirler mi köyün? Biraz şüphelerim var arkadaşlar. Biraz zor gibi duruyor şu anda. Rakibin kralı da yaşıyor. Bu da biraz pro. Oo, iskeletler de çıktı. Maalesef ki. Galiba bütün savunmaları temizleyeceğiz ama herhangi bir ganimet vesaire kazanamayacağız bu köyden. Şu anki görüntü o şekilde arkadaşlar ya. Keşke okçudur, büyücüdür bir şeyler alsaydık bak. Of, dev bomba da patladı. Aynen vallahi şu an. <laughs> Abi sadece top kaldı savunma binası olarak ama alamadık arkadaşlar. Zaten e, nasıl desem ki çok kolay bir köye saldırmadık ama çok zor bir köye de saldırmadık. Keşke biraz daha dikkatli olsaydık. Keşke o e, dondurma yerine şifa vesaire olsaydı. Belki biraz daha şansımız olurdu. Neyse çok fazla önemli değil. E, şimdi ilerleme kat edebildik mi? Ettik, sırada yine on tane kullan diyor. E, bu şekilde ben sürekli on tane on tane mi kullanacağım? Ben şey sandım. İlk olarak görevimiz bu. Bu görevi yaptığımız zaman otuz taş alacağız. Meğerse üç ilerlemeliymiş. üç kere kullanmamız gerekiyormuş. Enteresan bir görev. Neyse. E, ordum çıksın arkadaşlar. Ondan sonra ben bir köy bulayım uygun. Geliyorum. Evet arkadaşlar, bu köye saldıracağım. Şimdi gördüğünüz gibi köyün aslında on bir tane cehennem kulesi var. Tekli miymiş bu? Yok, çokluymuş. E, neyse zaten ben de dondurma aldım. Orduyu biraz değiştirdim. beş tane büyücü aldım arkadaşlar. E, çünkü yani temizlik yapan birim yoktu. Onu fark ettim. Bu arada süre geçiyor hemen, o yüzden şey yapacağım. Şimdi bu sefer bir tane büyücü de şuradan kullanayım ki temizlik yapsın arkadaşlar. Kraliçeyi de şuradan atalım. Çünkü krallı merkeze girmemiz lazım bir şekilde bizim. Rakibin kral kraliçesine bir git. Bas yeteneğini abi. Git kral, onların ikisini de alırsın sen. otuzsun lan sen. Oğlum otuzsun sen. otuz otuz. Onları var ya mahvedersin. Şimdi arkadaşlar şöyle şöyle yayarak yollayacağım şunları şuradan. Şurada bir tane don. Oo, klan kalesinden birimler çıktı abi. Abi işte bak bu sıkıntı işte. Bak abi işte bu problem işte. Şurada bir tane daha şifa. Büyücüler çıkmayaymış, iyiymiş. Büyücüler çıkmaya iyiydi de. Vallahi billahi ya. Şu an bütün planlarımı bozdu şu klan kalesinden çıkan büyücüler. Hiç beklemiyordum. İşte ama ona da yapacak bir şey yok arkadaşlar. Yani bir yerden fedakarlık etmeniz lazım. Yapacak bir şey yok. Yine temizliği, kraliçe yeteneğini unutuyordum az daha. Yine temizliği yaptık güzel bir şekilde de. Bu sefer birkaç tane birim kaldı. Abi klan kalesi bozdu. Bu, bu saldırı güzeldi bak. Ciddi söylüyorum, bu saldırı güzeldi. Klan kalesi bozdu her şeyi.
üç bin iki yüz de kara iksir var. Boşa gidecek şimdi. Belki klan, klan kalesini alamayız abi. üç tane dört tane büyücü var orada ya. Vur lan. Yok abi. Aha! Ömrümü yedin ya. Ne güzel saldırı çıkartmıştık abi. Böyle bir şey olabilir mi yani? Niye büyücü çıkıyorsun? Dev çık, ne bileyim barbar çık, bir şey çık. Çıka çıka büyücü çıktı ya. Anca bize hıyar çıkar zaten. Böyle bir şey var mı? Tamam, bir tane de ilerleme aldık. Yine on tane yaban domuzu diyor. Bunu da yapalım. Ee, daha sonrasında arkadaşlar görevimizi tamamlayalım. Bakalım ne, nasıl olacak. Olmadı bir tane daha saldırı yaparız. Canlı bir şekilde farklı bir saldırı. Ondan sonra da birimlerimizi basarız ve bölümümüzü bu şekilde sonlandırırız. Devam edelim. Evet arkadaşlar, bu köye saldıracağım. Biraz daha taktik saldırmayı planlıyorum bu köye. Nasıl? Öncelikle klan kalesini çekeceğim. Az önce o hataya düştüm. Bir tane klan kalesi... Ananı satayım, zehir almamışız. Nasıl ya? Ben zehir basmıştım abi. Hay baban düşmanlarına. Neyse. Ee, bir tane domuzla şimdi çıkartalım klan kalesini. Daha doğrusu Oo, çok iyi oldu. Çok da güzel iyi oldu. Allah'tan yapmışız bunu. Daha sonrasında bu tarafa doğru hem kraliçesini alacağım hem de klan kalesini alacağım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi zaten e, nedir? E, kral da yok. Şöyle şurayı donduracağım arkadaşlar. Çünkü hem klan kalesini dondurmuş olalım hem kraliçeyi dondurmuş olalım. Kraliçemiz de arkadan e, bu balondur, ejderdir, domuzdur, on şeyleri alsın. Domuz dedim. Ha tamam. Şimdi şuraya da bir tane deprem ve şu tam ters. Ananı satayım, kraliçe yeteneğini unuttuk. Astroloji, bunu hiç planlamıyordum abi. Allah onları. Allah onları. Ha. Abi ıştık. Size bir şey söyleyeyim mi? Iştık. Abi kraliçe yeteneğini unuttum. Şaka mısın ya? Abi şaka gibisin ha. Erdem. Erdem manyak mısın abi? Nasıl unutursun ya? Ya nasıl unutursun ya? Of, acele şeytan karıştır abi. Acele ettik. Acele ettik abi, acele ettik. Şuraya bak. Allah belanı versin ya. Abi üç saldırıda da hata yapmak nasıl bir gerizekalılık yani. Ya nasıl bir salaklıktır bu ya? Ya nasıl bir ahmaklıktır bu ya? üç saldırıda da farklı ananı satayım yüz yirmi yedi level olduk. Oo, bu güzel oldu. Yani of, ne deyip diyeceğine deyip demeyeceğine. Neyse, güzel haber, en azından yüz yirmi yedi seviye olduk birlikte arkadaşlar. Nasıl olduk, niye olduk bilmiyorum. Ha, etkinliği tamamladık, doğru. Güzel arkadaşlar. yüz yirmi yedi leveli de gördük bu arada. Birlikte ödül de aldık. E ne oldu şimdi?
Tamam sağ ol, ne diyeyim. Allah razı olsun. Ee, böyleydi arkadaşlar. Bu da bunu da yapmış olduk birlikte. Şimdi bu arada yedi milyon dört, gördüğünüz gibi yedi milyon dört yüz bin civarında altının ve dört milyon yedi yüz bin civarında da iksirim var. Normalde gönül isterdi ki tam o dukan basalım ama o kadar altınımız şey iksirimiz yok ne yazık ki. Bir yandan kışlayı basmak istiyorum, madenci açmak istiyorum ama bir yandan da e, diyorum ki şey yapalım. Büyü fabrikasını yükseltelim, kurtulalım çünkü büyü kapasitemiz artacak arkadaşlar. Fazladan bir tane de büyü alabileceğiz. Bilmiyorum sizin düşünceleriniz nelerdir. Keşke şu an hemen canlı canlı sizin düşüncelerinizi sorabilsem ama öyle bir şansım yok ne yazık ki. Sonunda karar veririz arkadaşlar artık. Aynen sona doğru karar veririz. Şimdi ne bastım ben? Devli bir ordu basmışım. Çıkmış hatta. Tamam işte zehirimiz de yok abi. Zehir de unutmuşuz yine. Neyse az önce yanlışlıkla deprem basmışım ha. Zehir bassaydık hiçbir şey sıkıntı olmayacaktı. Abi çok kötüydü ya. üç saldırıda da farklı farklı hatalarla. Yani Allah'ım Allah'ım. Bir köy bulalım. Bir köy bulalım. Ya bu arama yerinin çözümünü bir arkadaş söylemişti. Onu yapmıştık da yirmi sekiz saniye kala bas demişti. Öyle yapalım. Acele ediyorum basıp. yirmi sekiz saniye. Son köye de birlikte bakalım arkadaşlar. Bu köyde de bulamazsak tek başıma ararım artık. Ben bir köy bulup geliyorum. Evet arkadaşlar son saldırıda da şöyle bir köye denk geldim. Açıkçası gerçekten hoşuma gitti yani. Son, son saldırıda da böyle bir köye denk gelmek. Yanlış bıraktım şunu. Şuradan bırakırsam görmez diye umdum da. Anneni keseyim ya. Neyse onu görecek. Çok fazla harcamayayım okçu oraya. Böyle bir köy zaten. Bir köşeye birer tane okçu atalım. Şimdi ne taraftan gitsek? Kral kraliçe merkezdeyim zaten. Oo benim kral kraliçe yok. <laughs> Bugün niye bu kadar aksilikler üst üste geliyor ya? Orada hazır ol diye direkt girdik ha. Bir daha geri çıkamam bu kadar ganimet varken. Böyle almayı deneyeceğiz. Ne yapalım yani? Allah'tan öyle köy. Abi ya bugün vallahi bir aksilik var arkadaş üstümüzde. Yani bir sıkıntı var bugün. Merkeze oha abi devler ölüyor. Sahip çıkalım devlere. Ben niye duvar okçularını yollamadım ki bir saattir? Bende bugün bir şey var arkadaşlar, ciddi söylüyorum. Saat geç, uykum var, ondan mı artık bilemeyeceğim ama bir, bir şey var yani bugün bende yani. Vallahi bir şey var. Allah sorma hayretsin. Merkeze kadar soktum da devleri. Evimden hiçbir büyük almadı. Merkeze girene kadar yolladım hepsini, gitti. Abi kral kraliçeyi unuttum, şaka gibi.
Ne deyip diyeceğine, deyip demeyeceğine. Bak bomba kulesi neler yapıyor ya. Neler yapıyor ya. Ti ti ti. Güzel güzel güzel. De fazla bir şey alamadık arkadaşlar. Bu bir gerçek. Bunu inkar etmemiz mümkün değil. Çok bir şey alamadık. Kapat abi kapat, lanet olmasın. Bugün bugün sağ salim şu bir otuz yedi dakikadır kayıttayım zaten. Elim ayağım yandı. Telefonda tutuşacak birazdan. Neyse üç yüz yirmi beş bin altın aldık. Neyse, en, en azından altını güzel almışız. Şimdi yüz seksen yüz seksen bonus geldi. Arkadaşlar aa şey bitmiş. X-ray de bitmiş. Oo çok güzel. X-ray'ı basabiliriz bugün. Basalım üçe gitsin, ne diyorsunuz? beş milyonu tamam mı? Bak bu çok güzel oldu. Düşünün arkadaşlar, ben videoya başlayacağım zamanlarda hala daha vardı bunun iki saat falan. Ben diyordum basamayız. Şimdi öncelikle bomba kulesini kurayım. Son bölümde zaten demiştiniz keşke kursaydın diye de. E, beklettim acelesi yok diye. Bomba kulesini bir kuralım. Tamam mı? Ondan sonra e, X yayını basalım. Ondan sonra e, büyü fabrikasını basalım. Kalanıyla da artık kalan altın ile de bir şeyler basarız. Güzel bölüm geçmiş oluruz arkadaşlar. Bence gayet güzel olur. Cehennem kulemiz de zaten bitmişti. Cehennem diğer şuraya alayım cehennem kulesinde. Bunu da çoklu yap abi. Şimdi şöyle dursunlar. Hem aynen dur. Bomba kulesini alalım arkadaşlar. iki milyon altını bomba kulesine vereceğiz şimdi. Ver gitsin reis. Ver. De veremiyoruz. Abi bu niye bu kadar geniş bir alan kaplıyor ki? Niye bu kadar geniş bir alan kaplıyorsun? Ego mu var lan senin? Bit artık lan. Kurdum arkadaşlar bomba kulesinde. Şimdi beş milyon altınımız kaldı dediğim gibi. X yayın üç yapalım ki arkadaşlar yüksek maliyetli birim ve bir an önce kurtulmuş olalım. Ben onun hedefindeyim. Çünkü e, en uzun süren ve yüksek maliyetli birimlerden bir tanesi bu. Bunu bir an önce bitirmiş olmak istiyorum açıkçası arkadaşlar. Bilmiyorum sizin görüşleriniz nedir. Daha sonrasında diğer birimlere geçeriz. Şu bir bitsin diyorum ben. on günlük süresi var. beş milyon altında buna veriyorum hemen hızlı bir şekilde. altı yüz seksen beş bin X'imiz kaldı. Gayet güzel. Şimdi Zurna'nın zırt dediği yere geldik. Madenciyi mi açalım yoksa büyü fabrikasını mı yükseltelim? Klon büyüsünü kullanacağımı düşünmüyorum ama en azından bir büyü fazlalık olacak. Bunun avantajını almak istiyorum arkadaşlar. Hmm, bence arkadaşlar önemli olan büyü fabrikasının yükseltilmesi. Askerlerin çok acelesi yok. Zaten köy binası on bir hesabımız var. Paksallar oradan yaparız. Tamamdır. üç milyon iki yüz bin iksir de buna veriyorum. altı günlükte bunun süresi varmış. Şimdi geriye neler kaldı? İki tane inşaatımız var bu arada. Kayıt durdu arkadaşlar. kırk dakika kayıt süresi varmış programı. Ben de ilk, ilk defa öğrendim. İlk defa kırk dakika kayıt aldığım için. kırk dakikadan sonra durdu. Yapacak bir şey yok. Neyse devam edelim kaldığımız yerden. Ee, gördüğünüz gibi bomba kulesini basacağım. üç yüz altmış bin altınlık e, bir maliyeti var. yedinci seviye yolluyoruz arkadaşlar bunu. Elimize kaldı üç yüz yirmi altı bin. iki yüz bin de topun maliyetiymiş. Topu da basayım yedinci seviye ve e, bölümün sonuna gelelim isterseniz. Başka bir şey yok sanırım. Aynen. Almadığımız, koymadığımız bir şey kaldı mı?
Aslında dur. Topu basmak yerine şunu mu yükseltsek? Kareksi sondası. Bu da önemli birim. Karex niye bir yandan da istiyorum biliyor musunuz arkadaşlar? Güncelleme gelecek, tane etkinlik gelecek. Bir taşla yükseltme daha fazla kareksi kazanırız buradan. Bunu yükselten bir milyon beş yüz bin iksir de buna verdim arkadaşlar. Baya güzel bölüm oldu. beş inşaatımızı dışa verdik. Bir tane etkinliği tamamladık. Güzel sallar çıkartamadık. O konuda biraz sıkıntımız oldu. Umarım eğlenmişsinizdir. Nereden baksanız kırk beş dakikadır falan, kırk küsür dakikadır kayıttayım arkadaşlar. Bir de bunun öncesi vardı. Neyse, önemli olan sizin beğenmeleriniz arkadaşlar. Mutlaka videoyu beğenerek bana destek vermeyi unutmayın. Hepinizi seviyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Sonraki videomuzda görüşünceye dek hoşçakalın.